Evet, Mostar Köprüsü basamakları. Çok kalabalık, çok. Çok kalabalık. Basamaklar bu şekilde. Yani düz değil, biraz böyle ilk kez yürüyorum. Muhtemelen
Mostar ne demektir arkadaşlar? Mostar'ın üç tane anlamı vardır. Yani bir anlama gelir.
Dikkat et, önüne bakarak yürü.
Karşıya daya güvenelim. Hep karşıya daya.
Buradan atlıyorlar. Şu camiye doğru gideceğim inşallah. Yunus Emre Tekkesi. Şöyle. Bu taraf e, Boşnakların, bu taraf Hırvatların yaşadığı yer diye tarif etti. Zaten camilerden ve minareden belli. Çok da büyük bir yer değil. Küçük kasabaymış.